Başımızın üzerinde yeriniz var. Bunu bilmenizi özellikle istirham ediyorum sizlere. Muhtarım uyarmasaydı beni.
Muhtarım beni yolda görmesin.
Evet, yani siz öyle bilecektiniz, ben de tam tersini bilecektim.
Evet, Evet,
İnanın da çok üzüldüm. Yani çok dedim ki nasıl düzelteceğiz biz bunu? İçeri geldiğimiz uğraşmamız lazım. Ben Cemal Bey'i aradım. O da yanlışlık yapmış. Yani orada Cemal Bey'le zaten üç yıldır tanışıyoruz. Bir art niyetli olması zaten mümkün değil. O da bir hata yapmış. İnsanlık hali. En azından gerçek budur. Ee, böyle bir iletişimsizlik oldu diyelim. Ben bunu yirmi dört Kasım'dan önce almıştım. Tarzı şeyler almıştım. Önümüzdeki sene veririm diye düşünmüştüm. Dolapta duruyordu. Daha önce Kıvanç Hocam okula geldi. İşte bugün de böyle bir toplantı olduğunu söyleyince benim işlere gideceğimi, memnuniyetle işte geldiğimi söyledim. Ben size böyle sırayla takdim edeyim. Kabul edin. Davet ettiğiniz için de teşekkür ederim. Söylediğim gibi mutlaka mutlaka bu sembolik bir şey. Evet. Tabii sembolik bir şey. Söylediğim gibi her zaman sizin olun. Her zaman başımızın yeriniz, her zaman bekleriz. Her zaman bekleriz.
Çaylar geliyor hemen.
Hocam buyurun. Beyaz. Buyurun.
Öyle mi? Ha, ne bileyim ben bilemedim. Yani
Rica ederim. Buyurun. Eksik kalmadı. Tamam. Eksik kalmadı. Gelemeyen arkadaşımız var mı?
Başka var mı?
Ay üşüyordum zaten, çok iyi oldu.
Şimdi şallarınızı omuzunuza koyup fotoğrafınızı çekin.
Başka varsa dört sandalye var.